Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarda Minecraft Bedrock sürümü nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle yorumlara bıraktığım linklere giriyorsunuz. Ee, şöyle. Hepsini teker teker indirin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben de indiriyorum. Virüsüz dosyalar. Şöyle hepsini masa üstüne attıktan sonra yeni klasör oluşturacağız arkadaşlar. Buradan klasör M C Launcher yazın. Ya da istediğiniz herhangi bir şey. Buradan M C Launcher'a giriyoruz. Evet deyin. Buradan hangi sürümü indirmek istiyorsanız onu seçin arkadaşlar. Ben bir yirmi indireceğim. Şöyle indireyim. Bunu biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inince böyle installed yazacak. Ee, installed yazdıktan sonra bu klasörümüze tekrar giriyoruz. Buraya Minecraft dosyamız, dosyamız geliyor zaten. Buradan e, şu kutu olan kısma basıyoruz arkadaşlar. Bunu yeniden yüklediğini arkadaşlar. Burada e, şu an yüklü olanı isteyecek ama biz bu sürümü kuracağımız için yeniden yükleye basacağız. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an indi. Buradan çarpı tuşuna basalım. Minecraft'a girelim. Şu an gördüğünüz gibi eski sürümlere geldi şu an. Ben bir nokta on altı nokta iki seçtim sonradan. Ee, bir bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, beta sürümü indirmeyin. Ya da indirecekseniz online oynamayı beklemeyin. Çünkü beta sürümü olduğu için online yok. Gördüğünüz gibi bir nokta on altı normal bir şekilde. Şöyle. Sunuculara falan da girebiliyorsunuz beta olmadığı sürece. Şu anda oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yukarıdaki karttan da Minecraft Bedrock bilgisayara nasıl ücretsiz indirirsiniz onu görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya görüşürüz.